Dostlar herkese selamlar, ben Kaan. Ee, bugün bina oyununun son güncellemesiyle birlikteyiz. Bütün ayarlarını sizlere sunacağım. Ee, bu videoda bütün ayarlarını sizinle birlikte inceleyeceğiz. Ee, ekstra duyuru yapmak istiyorum. Ee, TikTok paket adresinde referans sistemimiz var. Açıklama kısmına bırakıyorum. Ee, arkadaşlarınızı kazandıkça mesela yani çağırdıkça kazanıyorsunuz. Mesela arkadaşınız beş yüz ile bin T L arasında yaptığınızda yüz lira siz kazanıyorsunuz. Ee, referans sayfasına giriyorsunuz zaten çok basit bir şekilde bakın girişimizi yapıyoruz. Buradan e, arkadaşınızı mesela davet ederken referans kodlu bağlantınız. Bunu arkadaşınıza yolluyorsunuz. Bu bağlantı üzerinden kayıt olduktan sonra sizin üzerine kayıtlı oluyor. Ve WhatsApp'tan e, arkadaşınız ürünü aldıktan sonra WhatsApp'tan size bildirim de geliyor. Hesabınıza yüz T L eklenmiştir şeklinde şeklinde. Zaten buradaki yazıyı okursanız anlarsınız az çok. Ee, bu şekilde bir bilgilendirme yapayım dedim. Hani oyun yeni oyunlar alırken indirimli bir şekilde kullanırsınız. Ee, hem de bakiye biriktirmiş olursunuz şeklinde. Buraya da zaten kupon şeklinde geliyor. Ee, kuponunuzu alıp ür-, yeni ürün alırken indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Ya da tüm ürünü o şekilde alabiliyorsunuz şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi referanstan hızlıca bahsettik. Arkadaşınızla paylaşabilirsiniz o yüzden. Ee, oyunu, bina oyununu iki yüz liraya çektik arkadaşlar. Yani ücretsize yakın zaten fiyat. Sadece emek payı olaraktan ekleme yaptık. Bir iki yüz T L olarak. Ee, iki yüz T L'de günümüz şartlarında yani bir yıllık oyun için güzel bir paradır. Şöyle iki nokta on yedi güncellemesi geldi bu arada. Hani bazıları hata alıyordu. Bunun için siteden zaten kanala bir kayıt olun. WhatsApp kanalına bir girmeniz, giriş yapmanız lazım. Hala girmeyenler var. Güncellemeleri kaçırıyorsunuz yani arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Ee, şimdi girdik. Diğer dedik. City Tower'a bastık. Premium özelliğinin içinde arkadaşlar size özel tekrardan bir dosya bıraktık. Ee, şimdi şu şekilde oldu. City Towers, e, size bu tasarımla birlikte sunmuştuk. Bu tasarım, tasarım uyumlu T F C olarak yazdık. Bakın bu tasarımla uyumlu bir şekilde kendin yap dediğimizde bütün ayarlarını sunduk. Kendin yap T F C nasıl yüklenir bunu göstereyim sizlere. Öncelikle setup kısmına geliyoruz arkadaşlar. Setup'ta bakın aşağı doğru iniyorsunuz. Aşağı in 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 in. Buradan import'a bas, select file'de, ondan sonra T F C dosyasına gel buradan ekstra de kendin yap T F C aç de. Actions olarak yirmi altı tane kayıt var. yirmi altı start import yapıyorsunuz ve, e, ayarlar otomatik size geçmiş oluyor. Biz ayarlıyoruz. Siz hızlı bir şekilde, e, bunları koyabiliyorsunuz. Şimdi kendin yapın mantığı ne abi? Bunu anlatayım size. Kendin yaptığı events kısmında, e, siz kendiniz hediyeler belirliyor. Siz kendiniz, e, o hediyeleri görsel olarak tasarımlar yapar kendiniz yayıncılığınız boyunca sunarsınız. Yani yayınınızda sunarsınız diyebiliriz. Şimdi oyunumuzu açalım. Ee, baştan sona sizlere anlatayım ben.
Çalıştır diyoruz oyunumuzu. A- Options ayarlarından S F X'i save'liyorum. Şöyle play diyorum. Start. Şimdi arkadaşlar Tikfinity'yi de bakın yönetici olarak açmanız lazım. Ee, bu bazen komutlar gitmeyebiliyor. Çok destek talebi geldi bununla alakalı. İki gündür de gelmeye devam ediyor. Yönetici olarak açtık. Şimdi buradan da bir oyunumuzu açalım. Oyunumuzu getirelim. Aynen. Şimdi oyunu getirdik. Action Sevens kısmına girdik. Buradan bina yardımdan başlıyoruz. Bina yardım zaten klasik biliyorsunuz. Ee, on adet yukarı sizi çıkartmaya çalışıyor. Şöyle baktığımızda on adet geldi mesela. Bina tamir et var. Bina tamir et de mesela normal bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Binayı baştan sona sizin için düzenliyor bu böyle. Bina patlatımız zaten klasik olmaya başladı. Hemen hızlı hızlı inceleyelim sizlerle birlikte. Bina patlat. Bu şekilde bir efekt. Vinç yörüngesi demiş. sekiz saniye bakın vinç yörüngesi var. sekiz saniye sürüyormuş. Yani mesela tam koyarken size bir birisi bu hediyeyi attığında vinç yörüngesini değiştirebiliyor istediği gibi. Bu arada klavyenin ok yön tuşlarıyla da arkadaşlar şöyle vincinizi siz kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun tekrardan. Bakın kendim kontrol ediyorum. En sola çektim. En soldan en sağa çekiyorum. Ben kendim istediğim gibi ayarlayabilirim. Yani aktif bir oyuncuysanız mesela şöyle nereye gidiyorsa bina hemen oraya tam bir şekilde koyabilirsiniz isabetli olarak. Evet, bina küçültümüz var arkadaşlar. Bina küçült bence mantıklı. Hani oyunu oynarken bir anda binanız kombolu bir şekilde küçülüyor ve bu şekilde bir bina atabiliyorsunuz. Sonrasında e, tabii risk biraz da bu. Şu an dengede tuttuk ama bayağı başarılı. Neyse, bina büyütümüz var. Bina büyüt bayağı kolay oluyor. Hani bir jetona falan ekleyebilirsiniz bunları. Bir jeton çok mantıklı olacaktır. Bir jetona şöyle bir bina bırakıyorsunuz, düşünsenize. Garanti olarak bakın. Bir taraf garantici, bir taraf zaten ee, binayı yıkmak için elinden geleni yapan taraf olur zaten izleyicilerde de. Şimdi yıldız efektlerini de size şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, bence şunu yapabilirsiniz. Yani şimdi yıldız efekti geliyor böyle. Bunu ne yaparsınız biliyor musunuz? Hani join, join'e tıklarsınız, buradan join olur bu. Ee, sonrasında bir saniye hemen bir. Evet, şimdi join'e tık, e, tıkladık. Ee, üye, yani bu TikTok Team Member Level dediği beni sev atanlar için geçerli. Bunu sıfırda tutarsınız. Buraya da gelirsiniz abi. Yıldız efekt dersiniz. Save. Bunun anlamı nedir ki? Yayına bir, bir kişi katıldığında yıldız efekti gelecektir. Bence mantıklı. Yayına hem de ne kadar kaç kişi geldiğini, bir anda kaç kişi çullandığını direkt olarak e, yıldız efektlerinden anlayabilirsiniz. Bu şekilde join'e koyabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Ee, yani ben olsam öyle yapardım, size kalmış. Şimdi skor azalt yükselt çok mantıklı bir olay arkadaşlar. Gerçekten yüz jeton ya da bilmiyorum artık kaç jetona koymak istersiniz, size kalmış. Skor azalt dediğimiz olay şu şekilde. Siz oyunu bitirmeye yakınsınız ya da hızlı bitirmenizi istiyor izleyiciniz. Ee, skor azaltı bastığımızda zaten çoğu yayıncı da beş yüz beş yüz yapmaya başlamış. Hani normalde oyuna başlarken bin seçebiliyoruz, iki bin seçebiliyoruz, üç bin seçebiliyoruz ya hani. Ee, buradan mesela düşültüp kal-, kaldırabiliyorlar. Mesela bakın şu an iki yüze kadar düştü. Yani iki yüz basamak sonra oyun bitecek anlamında. Ee, isterseniz ekleyebilirsiniz. Skor yükselt de sınırsız oluyor bu arada. Ben denedim, on iki bine kadar çıkıyor çok rahat. Yani hani yayını uzatmak isteyen birisi buradan skoru da yükseltebilir. Hani tek win yapmaya çalışan bir yayıncı buradan, e, yani bunu eklerse mantıklı olabilir. Şimdi sağdan tekmemiz var. Bir sağ taraftan tekme yiyorsunuz. Şöyle gösterelim. Hemen gelsin.
一个右边腿，
Sağdan geliyor. Bir tane de soldan geliyor mesela. Şu tarza.
一个左正蹬。
Tak vurdu. Soldan tekme. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Size kalmış tamamıyla. Şöyle vincimizi bir ortalayalım bu arada. Kasırga sallıyor. Bu da bayağı zorladı. Baksana bayağı sallanıyor. Yani koyamıyoruz. Aha bir tane koyduk. Derken tamam, perfect dedi. İkinci perfect geldi. Üçüncü perfect gelir mi? Gelmedi. Kasırga böyle. Jerry saldırısı yüz on iki. Eksi yüz on iki yedirttiriyor arkadaşlar. Hemen bir denemeyi yapmadan önce.
天马流星锤。
Allah. Şu anda yüz on ikinin, e, altında olduğumuz için reset olacaktır. Evet, reset oldu. Lazer saldırısı var, eksi yüz. Bakın zaten yanlarına da ne kadar bina yıktığını söylüyor arkadaşlar. Hani eksi yüz on iki sağlıyor. Lazer saldırısı eksi yüz. Atom saldırısı eksi elli. Bunlara bakmaya gerek yok. Elektrik saldırısı çok farklı bir tema oldu. Hani elektrik saldırısı şu şekilde. Ee, elektrik saldırısını mesela başlatalım. Bu arada vincimiz niye yamuk ya? Bak elektrik saldırısında şu şekilde arkadaşlar. Elektrik direkt sizin koyduğunuz bloğu mesela etkili olaraktan şu an bug'a girdiği için bakın ilerletmiyor bu arada. Yukarı doğru ilerletmiyor. Hani böyle düzgün atsanız da hemen en yukarı geldiğinde bozuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde otuz saniye sürüyor. Hani bunun da yanına yazdık. otuz saniye boyunca bu şekilde devam ediyor. Sonra dansımız var arkadaşlar. Dansı zaten biliyorsunuz, kule dans etmeye başlıyor. Bir sağa bir sola bir etrafa falan. Ee, hiç açmaya gerek var mı? Ayağı biliyorsunuz. Açalım hadi. Dansı da açalım. Dansa da bakalım.
Siz de bakın. E, atom saldırısı, lazer saldırısı zaten burada uzay gemisi geliyor. Uzay gemisi eksi yüz lazer ışını ile birlikte patlatıyor. Hani bunları siz kendiniz de deneyebilirsiniz oyun içinde. Ama oyunu bakın bu arada bu, bunun da sorusu geldi arkadaşlar. Tikfinity sağ tarafa attım. Ee, bir yandan da hani Tikfinity'ye basarsam oyunda işlemez komutlar. O yüzden oyunu oynamam da lazım bir yandan. Hani Tikfinity'den play'e bastıktan sonra oyunu da oynamanız lazım. Ben şu an o şekilde yapıyorum mesela. O şekilde yaparsanız çalışacaktır. Ayak eksi yirmi diyor. Hemen bakın oyunu da oynuyorum. Hemen bastım tuşa eksi. Şu beş saniyede bir geliyor demektir. Bilginiz olsun. Bakın mesela orayı gösterirken tak ayağımız da geldi bir yandan. Parmak vur arkadaşlar şu şekilde e, bir işlev gösteriyor bu arada. Bunu da keşfetmiş bulunduk. Hani parmak geliyor, sağdan bir tanesini koyuyor. Sonra sekiz saniye boyunca siz kuleye dizseniz de e, şey yapıyor. Hani yukarı vinci çıkarttırmıyor ve siliyor bu şekilde. sekiz saniye boyunca böyle. Ondan sonra düzeliyor şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın mesela çıkarttırmıyor. Ters falan döndü böyle. Sonra devam ediyor mesela. Ee, bu tarzda bir şey bu. Dinamit çok tehlikeli bir şey abi. Mesela otuz saniye dinamit ekledim. Çok bayağı tehlikeli. Hani otuz saniye dinamiti döşedi birisi diyelim. Üstüne de geldi artı oncular winlerini atıyorlar. Bak şu an artıcılar winleri atıyorlar diyelim. Şimdi o aşağıdaki dinamit ne yapacak? Bütün oyunun anasını belleyecek. Çok e, sıkıntı bir olay. Yani sağlam bir jetona koymak falan lazım. Hani yap otuz saniyede de ne kadar yapabilirsiniz ki yani otuz saniyede yirmi basamak, hadi on basamak falan çıkarsınız. Yine sağlam bir jetona konulmaz gibi. Bakın iki saniye bir saniye derken dinamit bir patladı, bütün binalar yıkıldı tarzında. otuz saniyede ne kadar bina koyacaksınız ona göre bir jeton yazarsınız buna da. Kara deliğimiz var, eksi dokuz sağlıyor. <clears throat> Eksi dokuzumuzu verdi. beş kaldı. Bu arada videoyu baştan sona izleyin ki arkadaşlar az çok anlayın. Bayraklık çok mantıksız bir şey. Bilmiyorum koymak isteyen var mı? Gene de göstereyim. Şöyle bir adam geliyor. Çinli bayrağı dikiyor gidiyor. <laughs> Yani mantıksız. Yumruk at soldan e, zigzag bir şekilde vuruyor. Bilginiz olsun. Hemen ona da bir bakalım. Bir tane bir vuruyor. Üç tane falan yıkıyor. Siz ne kadar kule dikerseniz o kadar vuruyor yani. Tomurcuk arkadaşlar çok garip bir şey ama eklemek isteyen ekleyebilir. Şimdi buraya e, Çinli tomurcuklar geliyor. E, bakın Çinli tomurcuklar geldi. Bunların amaçları şunlarmış. E, üstüne de tam, tomurcuk saldırı. Hani tomurcuk atıyorlar. Ekstra tomurcuk saldırısı da birisi atması lazım ki tomurcuklar saldırı yapsın. Bakın attık mesela tomurcuk saldırısı. Tomurcuk gidiyor tak bir tane vuruyor, kafa atıyor direkt oraya. Bu şekilde bu mantıkta çalışıyor. Ve şu an vinç, vinç de kalkmıyor. Evet, tomurcuk bir tane kafa attı. <laughs> O, oyunun anası bellendi mesela. Örnek. Gene bir taklaya gelme olayı oldu.
Evet, ne zamana kadar devam edecek şu an bakalım. Ee, bir yandan da çekiç vuru göstereyim. Çekiç vur zaten klasik biliyorsunuz. Binayı içine doğru çökertiyor. Evet, şu an düzeldi. Çekiç şu şekilde binayı eziyor bildiğiniz. Ee, o mantıkta çalışıyor. Tomurcuklar da çok mantıklı değilmiş aslında anlayacağımız. Hani tomurcuk saldırısı iki kere basalım, şu iki tanesi de gelsin mesela tomurcuk saldırısında. Bakın hemen bir saldırı yapıyor. bir, iki hop yok etti. Ee, bu tarzda bir de şeyi göstereyim arkadaşlar. Şimdi bina yardım sadece artı on mu var diyeceksiniz. Şimdi bunu siz kendiniz artı yüz de yapabilirsiniz. Hani bina yardımı şu şekilde yaparsınız. Ee, bina yardım yazarsınız. Bakın örnek olarak gösteriyorum. Bina yardım yüz, tamam mı? Ee, buradan Simulate Keystrokes diyoruz. Keystrokes diyoruz. M'den on tane ekliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ekliyorum. Buraya da M S'e otuz M S yapıyorum. Hızlı hızlı eklesin. Ee, mesela bu artı yüz demektir abi. Bina yardımında artı yüz. Bu nasıl olacak diyeceksiniz. Repeat with gift kombosunu da açın. Üst üste atılsın hani hediyesi de. Şimdi bina yardımda da bakın artı yüz nasıl oluyor? Artı on vardı. Şimdi artı yüz. Bakın on beş kaç? on dört puandayız şu an. Ama şu an e, çok garip bir şekilde bir saniye. Ben bile mesela yeni yeni çözüyorum. Bu tomurcuklar bug'a mı soktu acaba? Arkadaşlar tomurcuğu kullanmayın. Allah kahretmesin. Neyse. Tekrardan geldik, başladık. Şimdi bina, bina yardımı göstereyim size ama options'ı bir kısalım abi. Save diyelim. Start diyelim. Ee, bina yardımı göstereyim size. Bakın şu an iki, üç, dört. Ya bence gereksiz, hani zaten Çince bir şeyler yazıyor tomurcukların üstünde de. Yani su balonu gibi geziyorlar. Ee, ya size kalmış tamamen. Ekleyip bakmak isteyenler bakabilir. Mesela yüz dört oldu bakın. on kere M tuşuna basınca yüz dört oluyormuş. Bu şekilde combo sistemini de kendiniz yapabilirsiniz. Bina yardım artı yüz oldu mesela. Artı on oldu. Bazı yayınlarda zaten artı dört yüzdür. Artı beş yüz yazıyorlar ya. Hani direkt oyunu bitir mesela kaç olması lazım? yüz tane M harfi yazmanız lazım. yüz kere basacak ki bine kadar yükseltecek size. O tarzda düşünebilirsiniz. Ee, şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Referans sistemi için arkadaşlarınızı davet ederseniz e, güzel bir topluluk olabiliriz ve biz de daha güzel projeler çıkartabiliriz. Daha güzel projeler dediğimiz sıfırdan kendi yaptık, yaptığımız projeler. Ee, daha güzel oyunlarla sizlere geleceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yorumlar kısmında sorularınızı belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.